O dışarıdakiler de kim ya? Nereye gidiyor bu adamlar? Bu çalan müzik de ne? <laughs> Neredeyim ben? <laughs> Hepsi dizilmiş. Silah da var burada. Tarayayım. Geberin lan! Öyle öyle öyle. <laughs> O da neydi öyle? Ah, rüyaymış. Ama o ses de neydi? Uçak düştü herhalde. Ah siktir. Martin'in yolladığı adamlar herhalde. Ses ilerideki adadan geldi. Herhalde oraya düştü. Ama herhangi bir şekilde patlama yok. Uf. Ah siktir. Adamlar öldü mü acaba? Gidip bakmam lazım. Uçağın parçaları her yere yayıldı. Olamaz. Adamlar ölmemiştir inşallah.
And sometimes terrifying.
Yangın var. Ha siktir. Olamaz. Olamaz. Adamlar ölmüş. Nefes alıyor mu ki acaba? Ah be adamım, neyi yanlış yaptınız acaba? Ateş geliyor. Ah, cesedini bile çekemedim adamın oradan. Diğeri yaşıyor mu ki? O da ölmüş. Aa, aracım, aracım yanıyor. Bas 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 bas. Yanacak araba, yanacak. Hop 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 hop. Hay aksi.
Oh. Ulan ateşten kaçıralım derken arabayı suya düşürdük, iyi mi? Of. Otlar yandıktan sonra ateş sönmüş. Acaba bu adamlar niye geliyorlardı? Martin'den bana haber getireceklerdi. Burada iletişim kuramıyorum. Baz istasyonları çok zayıf. Bu adamlarla haberleşiyorduk. Çünkü Martin hala Heisenberg'ün ölmediğinden emin. Ve Heisenberg'ün bizlere zarar vereceğinden korkuyor. O yüzden tam tamına dört aydır bu adanın içerisindeyim. Acaba söyleyecekleri neydi? Of, bu hiç iyi olmadı. Yeni bir ekip yollamam lazım oraya artık. Sen Martin'e gidiyorsun. Şimdi bir kişi daha yanına seçeceğiz. Bu sefer takım kaptanını yollayayım. Hey dostum. Sen uçak sürmeyi biliyordun değil mi? Güzel. Martin'in yanına sen de gidiyorsun. Eşyalarınızı toplayın ve hazırlanın. Bu adamların içerisinde sadece Türkçe bilen iki kişi vardı. Şimdi onları da Martin'in yanına yolluyor. Of. Ya çok çok kötü oldu bu uçak kazası. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Yarın ola hayrola. O ekip, ekip bugün gider. Yarın da haberleri getirir. Bakalım Martin'in bana söylemek istediği neymiş. <sighs> Birazcık uyuyacağım. O sesler de ne?
Gemiler mi? Az siktir. Bunda değil, kanas daha iyi olur buradan. Az siktir, baskın yiyoruz. Kalkın, baskın var. Kalkın. Az siktir, adaya kadar gelmişler. Bizim gerizekalılar uyuyor herhalde. Bir tanesi kaçtı. Gelenleri öldürmem lazım. Nereden çıkıyor? Oh! Oh!
Stay there, piece of elephant shit.
Yanıma kadar gelmişler. Sanırım benim nerede olduğumu bilmiyor.
No one will ever find your body.
Gem... Ya. Geber orospu çocuğu. Şimdi birlikler hazırlanın. Düşmanlar var. He, oradalar. Saldırın, saldırın. Silah değiştirmem lazım. Kanasla yakın savaşta dövüşemem. Ateş, ateş. Uf. Bu adamlar, bu adamlar da kimin adamları? Acaba... Uuu. Bunlar tepemize havaya uçurdu adamlar. Ah. Şarjörüm, şarjörüm bitti. Ha siktir, ha siktir. Yangın buraya doğru geliyor. Üh. Evi, evi havaya uçurabilir orası. Evet orada. Ateş her yeri sarmış. Bu adamlar çok kalabalık. Acaba daha fazlası var mı? Bir an önce bu adadan kaçmam lazım. Uh.
Adadan çıkmam gerekiyor. Adamlar artık oraları halletsinler. Evet. Şu anda adayı onlardan temizledik ama buradan kaçmam lazım. Hem de bir an önce. Uf. Tekrardan Los Santos'a geldim. Martin'in adam yollayıp haber vermek istediği şey acaba onlar mıydı? O adamlar kimdi? Kimin ekibiydi? Aklımda bir tane korkunç bir soru var. Acaba Heisenberg hala yaşıyor mu? Ama yaşadı, ama yaşasa askeri birlik yollar mıydı? Kafamda çok deli sorular var. Şimdi yapmam gereken eve gidip iyice dinlenmek. Şimdi eve gidip bir an önce dinlenmem lazım. Heisenberg'ün öldüğünden eminim. Heisenberg olamaz. Acaba başka birisi mi? Hiç bilmiyorum. Bu arada Simeon'a aylar önce verdiğim bir emaneti ondan geri istedim. İşte orada. İlk göz ağrım. Yeni modifiyeler ve yeni ekipmanlarla artık daha canavar bir hale geldi bu araba. Simeon arabayı yıkamamış. Aptal herif. Şu arabanın sesine bak. İnsanın içinde kükreyen bir aslan gibi. Şimdi öncelikli sorum, o ada baskınında adayı basan adamlar kimdi? Kimin adamlarıydı? Yine iyi bir araştırma ve zaman beni bekliyor. En düşük ihtimal Heisenberg'ün adamları. Çünkü gerçekten Heisenberg'ün havaya uçtuğuna eminim. O patlamadan kaçamazdı. Eminim Heisenberg. Ama adaya baskın yapan adamlar kimdi?
Have you been to Jesus for the cleansing power? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Are you washed in the blood? In the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb?
Lay aside the garments that are stained with sin and be washed in the blood of the Lamb. There's a fountain flowing for the soul unclean. Oh, be washed in the blood of the Lamb. Are you washed? Are you washed in the blood? In the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb. Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Some glad morning when this life is over, I'll fly away to a home on God's celestial shore.
Ama benim Heisenberg'den başka hiçbir düşmanım yok bu zamana kadar. Sadece şu sokak çeteleri var. Ama sokak çeteleri bu kadar güçlü bir operasyon yapabilecek kadar bilgi ve donanıma sahipler mi? Bu soruların cevaplarını bulmam lazım. Yalnız fark ediyorum da Yalnız fark ediyorum da ben ne zaman rahata kavuştum desem sürekli başıma bir bela açılıyor. Neyi yanlış yaptığımı ya da neyi yanlış yapmadığımı anlamıyorum. Sürekli başım belada. Tamam, buna alışkınım. Buna alıştım. Çünkü doğru olmayan işler yapıyorum. Kolay para kazanıyorum. Kolay kazanılan yerlerde sürekli hatalar ve baş belaları olur. Ama ben bir şeyleri yanlış yapıyorum. Bir şeyler hiçbir zaman olmuyor, olduramıyorum. Bu işi nasıl yapacağım? Ne zaman aklım kafam rahat erecek? Adaya kapattım kendimi. Dört ay sonra yine bela buldu. Los Santos zaten cehennem. Olduramıyorum. Başaramıyorum. Bu film her seferinde bir yerden kopuyor.